2 Aralık Salı 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burcunun enerjisi yüksek hüna. İçinde bulunduğunuz durumlardan daha fazla keyif alacak yeni fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bu, kendinizi ifade etme konusunda cesur hissedeceksiniz. Bu da sosyal çevrenizde daha fazla tanınmanıza yol açabilir. İş hayatında, yaratıcı projelerde ön plana çıkabileceğiniz bir dönemdesiniz. Ekip çalışmalarında liderlik özelliklerinizi sergilemek hem ilgiyi üzerinize çekmenizi sağlayacak hem de iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi güçlendirecektir. Aşk hayatında ise duygusal yoğunluklar yaşayabilirsiniz. Sevdiğinizle yapacağınız derin konuşmalar, ilişkinizi daha sağlam temellere oturtmanıza yardımcı olabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin, bu bağlarınızı kuvvetlendirecek. Sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Spor yapmayı ihmal etmeyin ve sağlıklı beslenmeyi ön planda tutun. Enerjinizi yüksek tutarak günün tadını çıkarın. Bugün boğa burçları için huzur ve denge arayışı ön planda olacak. Nokta. Güne sakin bir başlangıç yapabilir, kendinize zaman ayırarak içsel huzuru bulma fırsatı yakalayabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla geçireceğiniz zaman ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Maddi konularda daha temkinli olmanız gereken bir gündesiniz. Harcamalarınızı gözden geçirmeniz ilerleyen günlerde sizi rahatlatabilir. İş hayatında ise takım çalışmalarında daha fazla inisiyatif almak isteyebilirsiniz. Bu, projelerinizin hızlanmasına yardımcı olacaktır. Aşk hayatında romantik bir sürpriz bekleyebilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirecek samimi bir sohbet, ilişkide yeni bir dönemin kapılarını açabilir. Genel olarak gününüzün keyfini çıkararak hayata dair olumlu bakış açınızı güçlendirin. Bugün ikizler burçları için iletişim ve etkileşim odaklı bir gün. Fikirlerinizi paylaşma konusunda oldukça hevesli olacaksınız galiba. Sosyal çevrenizle yapacağınız sohbetler, yeni ufuklar açabilir ve ilginç bağlantılar kurmanıza yardımcı olabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir durum var galiba. Duygusal tepkilerinizi kontrol altına almazsanız küçük anlaşmazlıklara yol açabilirsiniz. Empati yaparak karşı tarafın bakış açısını anlamaya çalışmalısınız. Ayrıca kişisel projelerinize odaklanmak için harika bir zaman. Hayal gücünüzün yüksek olduğu bu dönemi fırsata çevirmek, yaratıcı yeteneklerinizi ortaya koymanız için sizi cesaretlendirecektir de. Gün sonunda duyduğunuz heyecan ve tatmin duygusu sizi çok daha enerjik hissettirecek yani. Unutmayın ki iletişim kurarken karşınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerini göz önünde bulundurmak ilişkilerinizi güçlendirecektir. Sevgili Yengeç, bugün duygusal yanların ön plana çıkabilir. Aile ve ilişkilerdeki meseleler seni düşündürecek ve belki de bazı kararlar alman gerektiğini hissettirecek imla. İletişim dilini nazik ve anlayışlı tutmak bu durumda oldukça faydalı olabilir.
Ayrıca yaratıcılık dolu anlar seni bekliyor. Hobilerine daha fazla zaman ayırmak ruh halini olumlu yönde etkileyecek. Günün ilerleyen saatlerinde eski dostlarınla yeniden bir araya gelme fırsatı bulabilirsin. Bu buluşmalar nostaljik anılarla dolu olabilir ve seni mutlu hissettirecektir. Sağlık konularına dikkat etmen gereken bir dönemdesin. Stresten uzak durmaya çalış ve gerekirse doğada vakit geçirmeyi tercih et Dona. Bu, zihnini ve bedenini yenilemek için iyi bir yol olabilir. Unutma, iç huzurun her şeyden daha kıymetli. Bugün aslan burçları için kendinizi sahnede hissetme zamanı. Güne enerjik ve kararlı bir şekilde başladığınız için çevrenizdekiler üzerindeki etkiniz büyük olacak Dana. Kendi yeteneklerinizi sergilemekten çekinmeyin. Bu, başkalarının takdirini kazanmanızı sağlayacak. İş yerinizde veya sosyal çevrenizde liderlik vasıflarınızı ön plana çıkarmak için harika bir fırsat var. Fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Zira ilham verici sözleriniz çevrenizi etkileyebilir. Ancak diğerlerinin görüşlerine de açık olun, sadece kendi düşüncelerinizi dayatmamaya dikkat edin. Aşk hayatınızda ise sıcak ve samimi bir gün sizi bekliyor. Sevgilinizle hoş sohbetler bir dizi keyifli an yaşamanıza sebep olabilir. Bekar aslanlar yeni bir ilişkiye adım atma fırsatı bulabilir, kendinize güveninizin artacağı bu dönemi iyi değerlendirin. Sağlık konusunda ise kendinize biraz zaman ayırmayı unutmayın. Enerjinizi dengelemek için dışarıda vakit geçirmek ve aktif olmak ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Unutmayın, kendinize iyi bakmak her şeyin başlangıcıdır. Sevgili Başaklar, bugün detaylara olan dikkatiniz ön plana çıkacak. İş yerindeki bazı karmaşık durumları çözme konusunda mükemmel bir yetenek sergileyebilirsiniz. Analitik düşünme beceriniz sayesinde sorunların üstesinden gelmekte zorlanmayacaksınız. Aşk hayatınızda ise partnerinizle aranızda küçük anlaşmazlıklar yaşanabilir. İletişimde dikkatli olun, hislerinizi açık bir şekilde ifade etmeye özen gösterin. Her iki tarafın da duygularını anlamak ilişkinizi güçlendirebilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Özellikle stresten uzak kalmaya çalışın ve düzenli egzersiz yaparak enerjinizi tazeleyin. Unutmayın, zihinsel dinginlik beden sağlığınızı da olumlu yönde etkileyecektir Dana. Bugünün sonunda mini bir kaçamak yaparak kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Sevdiğiniz aktivitelerle meşgul olmak ruh halinizi yükseltebilir. Bugün Terazi burcu için ilişkiler ön planda olacak Dante. Sevdiklerinizle zaman geçirmek, onlarla birlikte hoş anılar biriktirmek isteyebilirsiniz. Bu, sağlıklı iletişim kurmanıza ve bağlarınızı güçlendirmenize yardımcı olacak Dante.
Ancak içsel huzurunuzu sağlamak için biraz yalnız kalma ihtiyacı da hissedebilirsiniz. Kendinize ayırdığınız bu zaman içsel dengeyi bulmanıza ve duygusal olarak yenilenmenize katkıda bulunacak. Ayrıca sosyal ortamlarda yeni insanlarla tanışma şansı yakalayabilirsiniz. Bu da sizi yeni fırsatlarla buluşturabilir. Unutmayın, Terazi burcu olarak estetiğe ve uyuma olan düşkünlüğünüz bu süreçte size ilham verecek yine. Genel olarak bugün güzellik ve uyum arayışınızın ön planda olduğu bir gün olacak artık. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin çünkü bu durum sizi daha da yakınlaştıracak onda. Bugün Akrep Burcu'nun duygusal derinlikleri ön plana çıkıyor. İçsel hislerinize daha fazla odaklanmanız gerekebilir. Duygusal bağlarınızı ve ilişkilerinizi gözden geçirme fırsatı bulacaksınız. Sevdiğiniz kişilerle olan iletişiminizi güçlendirmek için bu fırsatı iyi değerlendirin. Aynı zamanda iş veya kariyer alanında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Eğer bir değişiklik yapmak istiyorsanız bugünü cesur adımlar atmak için kullanabilirsiniz. Yeniliklere açık olun ve kararlı davranın, sonuçlar sizi tatmin edecek. Son olarak sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimindesiniz. Kendinize biraz zaman ayırarak ruhsal ve bedensel olarak yenilenmeye çalışın. Meditasyon veya doğada vakit geçirmek iç huzurunuzu bulmanıza yardımcı olabilir. Bugün kendinize nazik olun Azi. Sevgili Yay, bugünün enerjileri, özgürlüğüne düşkün ruhunu besleyecek fırsatlar sunuyor. Sosyal çevrendeki olumlu etkileşimler, keyifli anlara davetiye çıkarabilir. Arkadaşlarınla gerçekleştireceğin buluşmalarda spontane kararlar almayı deneyebilirsin. Aynı zamanda kariyer alanında yeni bir projeye adım atma arzusu içinde olabilirsin. İçsel motivasyonunu dinleyerek cesur adımlar atmak için doğru bir zaman. Ancak aceleci davranmamalı ve her detay üzerinde düşünmelisin. Duygusal ilişkilerde ise iletişim önem kazanıyor. Partnerinle olan diyaloglarda açık ve samimi olmaya özen göster Ganda. Unutma ki sağlıklı bir iletişim her iki tarafı da güçlendirir. Son olarak ruhsal ve fiziksel sağlığına dikkat etmeyi unutma. Doğa yürüyüşleri veya meditasyon gibi aktiviteler içsel huzurunu bulmana yardımcı olabilir. Bugün kendine bir iyilik yap ve içsel sesini dinle. Bugün Oğlak burçları için yeni başlangıçlar ve hedeflere odaklanma zamanı. İş hayatınızda karşınıza çıkabilecek fırsatları değerlendirmek için hazırlıklı olun. Yürütmekte olduğunuz projelere dair taze fikirler geliştirebilir ve ekip arkadaşlarınızla uyum içinde çalışarak başarıya ulaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha cesur olmanız gerekebilir. Partnerinizle yapacağınız samimi bir konuşma ilişkinizi derinleştirebilir. Tek başınıza olan oğlaklar için de sosyal ortamlarda tanışılacak yeni kişiler gündeme gelebilir.
Sağlığınıza dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Küçük egzersizleri günlük rutininize dahil etmek enerji seviyenizi artırabilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Zira bu sizi hem ruhsal hem de bedensel olarak yenileyecektir anlı. Bugün Kova burçları için yenilikçi ve özgür ruhlu enerjiler ön planda olacak. Sosyal çevrenizdeki insanlarla kuracağınız iletişim, ilham verici fikirlerin ortaya çıkmasına vesile olabilir. Farklı bakış açıları ile projelerinize renk katabilir, ekip çalışmalarında liderlik pozisyonuna yükselebilirsiniz. Ayrıca duygusal ilişkilerde de samimiyet ve anlayış ön planda kalacak bu. Sevdiklerinizle yapacağınız derin ve anlamlı sohbetler aranızdaki bağı daha da güçlendirebilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon ya da sanatsal aktivitelerle zihninizi ve ruhunuzu dinlendirmek için harika bir fırsat bulacaksınız. Bugün yeni başlangıçlar için çekici bir gün olabilir. İçgüdülerinize güvenin ve cesur adımlar atmayı ihmal etmeyin. Yaratıcılığınızın tavan yaptığı bu dönemde yeni projelere yönelmek için mükemmel bir zaman dilimi. İnovasyonlara açık kalın ve kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Bugün balık burçları duygusal derinliklerinin daha yoğun hissedileceği bir gün yaşayabilir. İçsel dünyanıza dalarak meditasyon yapma, sanatsal faaliyetlerde bulunma veya doğayla baş başa kalma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu tür aktiviteler ruh halinizi dengelemenize yardımcı olacaktır. Bu. Sosyal ilişkilerinizde ise empati gücünüz artmış durumda. Sevdiklerinizin hislerine duyarlı olmanız aranızdaki bağları güçlendirecektir. Anladı. Ancak bazı durumlarda başkalarının sorunlarını üzerinize almaktan kaçının. Kendi sınırlarınızı korumanız önemli. Kariyer alanında ise yaratıcı projelere yönelmek için ideal bir zaman dilimi. Sizi heyecanlandıran yeni fikirler gelişmekte. Çalışmalarınızda yenilikçi düşüncelerle öne çıkmanız, gelecekteki fırsat kapılarını aralayabilir. Akşam saatlerinde biraz dinlenmek ve ruhsal yenilenme için zamana ihtiyaç duyacaksınız.